Büyücü büyücüyü görsün. Büyücü büyücüyü gör be. Büyücü büyücüyü gör be. Lanet olsun sana. Lanet olsun sana. Bir yandan biz de artık iki x'teyken hızlı hızlı oynayalım da. Şuraya alev topu. Arkasına bir de tomruk. Şimdi bir daha iskelet fıçısı. Şöyle bir duvar yıkıcı. Güzel. Şuraya bir büyücü. Şimdi şuradan bir Dart Goblin'e. Tamam, şuraya top. Şuraya bir tomruk. Arkasına da duvar yıkıcı. Çok güzel.